Evet arkadaşlar, ben Musab Yıldız, namı değer Nephilim. Size artık bundan sonra yeni bir karar aldım. Size böyle her hafta birkaç videoyla beat yapma eğitimi vermeyi düşünüyorum. Bununla ilgilenen, beat yapmak isteyen arkadaşlara. Ama bunu ilk başlarda böyle genel beat yapımı değil de ne bileyim, yani nasıl söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Kendi tarzımda, benim biliyorsunuz benim kendime has, kendime özgün bir tarzım var. Kendi tarzımda beatler yapmanın böyle kendimce ufak ufak detaylarını vereceğim. Ufak detaylardan başlayıp zamanla daha profesyonel detaylara değinerek videolar çekeceğim. Şimdi öncelikle benim daha önceden hazırladığım bir projeye girelim. Girelim değil, girdik zaten. Şimdi öncelikle şunu göstereceğim size. Dediğim gibi bu trap beat falan değil şu anda, yani tamamen beni bilen biliyor zaten. Yani nasıl beatler yaptığımı bilen biliyor. Tarzına hakim olanlar beni daha iyi anlayacak şimdi. Yani benim beatlerimin tarzına hakim olanlar beni daha iyi anlayacak. Şimdi öncelikle ben şu şekilde bir başlangıç yapacağım. Size fazla detaylı açıklama yapmadan yapacağım bunu. Ama gösterdiklerim sizin kafanızda çok şey canlandıracak eminim. Sytrus. Sytrus'tan ilk çıkan sesi hiç aramanıza gerek yok. Şuradan Add One'dan More diyorsunuz. Buradan More demenize gerek yok. Sytrus'a nerede? Girdiniz. İlk çıkan ses şu. Ben bunu şöyle biraz boğuklaştırıp önce şöyle bir şey çiziyorum. Şöyle bir altyapı çiziyorum. Çok kısa anlatacağım size bunu. Yani öyle muhteşem bir beat çıkarma gibi bir niyetim yok. Sadece ilk videom olduğu için amatörüm bu konuda. Ben daha önce hiçbir şey, böyle bir şey yapmadım. İlk defa, ilk videom yani. O yüzden yani beat yapma, beat eğitimi verme konusunda ben hiçbir şekilde hiç video çekmedim biliyorsunuz. Şimdi böyle bir şey yaptım. Bunu bir dinleyin önce. Böyle. Sonra kendime formant diyorum pardon. Harmor'dan yine Add One kısmına girdik oradan. Harmor pluginini seçip buradan bir ses seçtim. Formant. Siz istediğiniz sesi seçersiniz. Bakın bununla oynayabiliyorsunuz.
Bu tarz şunların detaylarına bir sonraki videolarda gireceğim ama şimdi o kadar vaktim yok. Size şunu göstereceğim. Bir tane melodi çizelim. Melodik bir beat yapacağım. Şimdi hiç uzatmayalım. Bu kadarı yeterli şimdilik. Hoş olacaktır. Hemen <clears throat> şuradan istediğiniz kick'i seçersiniz. Ben bunu seçtim. Göstereceğim hangisini seçtim bir saniye. Şimdi bir kick seçtik. Kulağınıza en hoş geleni seçin. Clap seçtik. Bir tane clap seçtik. Şöyle bir tane de hat seçtik. Bunu otomatik şuradan 4 step yapın. Şöyle uzatıp 4 step. Şimdi bir teknik daha göstereceğim. Bir teknik <clears throat> daha göstereceğim. Şimdi şunu yaptık ya. Şu ses. Bunu kopyalayacağız. <clears throat> Alttan desteklemesi için piyano sesiyle. Edit diyorsunuz. Copy diyorsunuz. Sonra piyanonun üzerine geliyorsunuz. Yani kopyalamak istediğiniz sesi. Paste diyorsunuz. <clears throat> Sonra bunu diğerine de yapıyoruz. Copy. Paste. Diğerine de aynı şekilde. Edit, copy, paste. Tekrardan ötekine de copy, paste. Tamam.
Gördüğünüz gibi bu melodiyi değiştireceğiz zamanla. Şimdi örnek olarak yaptım bunu çok vakit harcamamak için. Buradan BPM'ini arttırıp hızlandırabiliyorsunuz. Buradan bir şey arttırıp düşürebiliyorsunuz. Son bir şey daha yapacaktım. Ne yapacaktım? Ha, şunu göstereyim. Şimdi siz buradan klavye ile manuel bir şekilde melodi çizebilirsiniz. Basıyorsunuz buna. Otomasyonun skor diyorsunuz. Örneğin tıkladım. Senkronizasyon sıkıntıları olabiliyor. Buradan düzenlemeyi daha sonraki videolarda göstereceğim onu. Ben sadece şimdi size yüzeysel olarak gösteriyorum. Neyse, tıkladık. Bunu ben şimdi kapatıyorum. Play'e bastığınızda otomatik olarak kaydetmeye başlayacak. Şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Bu melodiyi kapatalım. Elinizde klavyeyle. Dediğim gibi senkronize sıkıntıları olabilir. Klavyeyle çalışıyorsunuz yani. A, Y. Evet arkadaşlar. Bugünkü video bu kadar. Daha sonra yeni videolar gelecek. Beğendiyseniz, faydalı olduysa, abone olmayan arkadaşlar varsa abone olsun. Bu zamana kadar abonelikte kalan, beni yalnız bırakmayan arkadaşları çok seviyorum. Bırakanları sevmiyorum gerçi. Seven insan bırakmaz. Gerçekten sevselerdi bırakmazlardı. Teşekkür ediyorum hepinize. Ne diyecektim? Faydalı olmuştur umarım. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmından bana sorun. Ben mutlaka cevaplayacağım. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bakalım, Bandicam'i de kapatalım.